Hey gidi Karadeniz.
Ateşi gördük, ihaneti yaşadık. Vatanın tarihini sınırdaki taşa sor, al bayrağın rengini gökte uçan kuşa sor. Vatanın bağrına düşman dayamıştı hançerini. Yok mudur kurtaracak bahtı kara maderini? Mustafa Kemal Paşa Ankara'dan haykırdı. Vatanın bağrına düşman varsın dayasın hançerini. Elbette bulunur kurtaracak bahtı kara maderini. Batıda Efeler, doğuda Dadaşlar, güneyde Gakkoşlar, kuzeyde Uşaklar, bizim uşaklar.
Asker ceketi yükleyen lastakaları hürriyet ve ümit, su ve rüzgardılar. Onlar suda ve rüzgarda ilk deniz yolculuğundan beri vardılar. Tekneleri kestane ağacındandı. 3 tondan 10 tona kadardılar.
Yelkenlerinin altında fındık ve tütün getirip şeker ve zeytinyağı götürürlerdi. Şimdi büyük sırlarını götürüyorlardı. Şimdi denizde bir insan sesinin ve demirli şileplerin kederlerini ve kabataş açıklarında sallanan saman kayıklarının fenerlerini peşlerinde bırakıp ve karanlık suda Amerikan taretlerinin önünden akıp küçük, kurnaz ve mağrur gidiyorlardı Karadeniz'e.
Dümende ve başaltlarında insanları vardı ki bunlar uzun eğri burunlu ve konuşmayı şehvetle seven insanlardı ki sırtı lacivert hamsilerin ve mısır ekmeğinin zaferi için hiç kimseden, hiçbir şey beklemeksizin bir şarkı söyler gibi ölebilirdiler.
Ve yedi düvele dar getirdiler güzelim Anadolu'yu. Savaş bitmiş, vatan kurtulmuştu. Sıra artık ekonomik savaşa gelmişti. Şimdi sizlere Fatsa'nın ekonomik savaşında ve sosyal hayatında müstesna bir yere sahip olan Şevket Reis'ten söz edeceğim. Şevket Reis, Fatsa'nın batan güneşlerindendir. Adanmış hayatların ödenmiş bedelleri vardır. Şevket Reis geçmişte Fatsa ve Fatsalılar için bedel ödemiş, bir mum Fatsalıları ailesinin bir ferdi, bir bireyi görmüş ve gören adamdır. Şevket Reis gibi şahsiyetleri gelecek kuşaklara esin kaynağı olması bakımından tanımak ve tanıtmak her şeyden önce bir insani görev ve Fatsalılık görevidir diye düşünüyorum. Şevket Reis hem Sürmeneli hem de Fatsalıdır, Fatsa sevdalısı bir insandır. Şevket Reisler Sürmene'nin Soğuk Su Mahallesi'nden Ömeroğullarındandır. 1896 yılında Soğuk Su'da Seher Hüseyin çiftinin ilk çocukları olarak dünyaya gelmiştir. Kendisinden başka Hilmi adında bir erkek kardeşiyle Hamide adında bir de kız kardeşi daha vardır. Şevket Reis'in eşi Sıdıka Hanım da bir Sürmene kızıdır. Çiftin Hediye, Mahmure, Seher adlarında üç kızı ile Ömer Lütfi, Hüseyin Sabahat, Harun, Niyazi adlarında dört de erkek çocukları vardır. Şevket Reis Fatsa'da ticari ve insani faaliyetlerini denizde ve karada sürdürmüştür. Şevket Reis'e göre bütün meslek dallarına ve kollarına birer hizmet aracı olarak bakılmalıdır ve yaşamı boyu o hep bu felsefeyle hareket etmiştir. Şevket Reis bir yandan Fatsa ve çevresinde yetişen başta fındık, patates, kendir, tavuk ve yumurta olmak üzere bu tür ürünleri deniz yolu ile İstanbul'a pazarlarken diğer yandan da İstanbul'dan da Karadeniz'e nakliyecilik yapmıştır.
Şevket Reis'in Karadeniz İstanbul arası düzenli sefer yapan 2 adet motorlu çektirmesi bulunmaktadır. Halk arasında çifte de denilen bu deniz taşıtlarının bir tanesi 80, diğeri ise 30 tonluktur. Ayrıca 5 adet de mauna yani çaparı bulunmaktadır. Çaparlarla iskeleden büyük tonajlı gemilere yük taşınırdı. Şimdiki askerlik şubesinin hemen yanı başında halk arasında kayık damı olarak bilinen büyük bir kayık çekeği yine iskeleye varıncaya kadar sahilin muhtelif yerlerinde kayık çekeklerin olduğu da bilinmektedir. Bizim çocukluğumuzda Dumlupınar Mahallesi'ne genelde Şevket Reis'in, Şevket Reislerin mahallesi denirdi. Bu da herhalde Şevket Bey'in sevilip sayılmasından, nüfuslu kişiliğinden kaynaklanıyordu. Dumlupınar Mahallesi'nde Şevket Reislere ait 3 dönüm arazi üzerinde 5 tane ev bulunmaktaydı. Bugün bu evlerin bulunduğu yerde şehrin en devasa 18 katlı bir binası yükseliyor ve burada Ömeroğlu adlı bir de sokak bulunmaktadır. Şevket Bey'in Kurtuluş Mahallesi'ndeki 70 dönüm fındık bahçesi ise bugün kocaman bir mahalle olmuş. Burada da kendi adıyla anılan bir sokak var, Şevket Reis Sokağı. Şevket Reis'in Cumhuriyet Meydanı'nda şimdi Hünkar Restoran'ın bulunduğu yerde bir tane fındık mağazası ile Hatay usulü soslu dönerin olduğu yerde de bir tane benzin istasyonu bulunuyordu. Şevket Bey sosyal, kolektif çalışmayı seven bir insandır. Bu bağlamda iş ortakları olmuştur. Söz gelimi benzin istasyonunu Sürmeneli hemşerisi İsmail İshakoğlu ile ortaklaşa işlettiği gibi patates işlerini de Fatsa'nın ünlü hayırseveri Aslan Aydınlık'la birlikte yapmıştır. Aslan Aydınlık hemen hemen yapmış olduğu tüm hayır ve hasenatta Şevket Reis'in adını da zikretmiştir. Bunun en çarpıcı örneği de Fatsa Devlet Hastanesi'nde görülmektedir. Ne yazık ki buradaki Şevket Bey ile Aslan Bey'in isimlerinin yazılı olduğu tabela kaldırılmış. Tabela derhal yerine montaj edilmelidir diye düşünüyorum.
Şevket Reis'in çocukluk yılları, gençlik çağları Birinci Cihan Harbi ile Kurtuluş Savaşı yılları arasında geçmiştir. Bir 10 yıl kadar daha önce dünyaya gelseydi herhalde hayatının önemli bir bölümü cephelerde, savaş meydanlarında geçerdi. O taşlıklardan geçmiş yüzüklerdeki kaş gibidir. Taşlıkların taşları yontup yüzüklere kaş yapması gibi hayat onu işleyip Şevket Reis yapmıştır. O yoksullukları, savaşları, göçleri görmüş, harbi yaşamış ve genç cumhuriyetin imar ve inşasında bir yurttaş olarak kendisini her zaman için sorumlu hissetmiştir. Şevket Reis adeta Fatsa'yı İstanbul'a, İstanbul'u Fatsa'ya taşımıştır. Şehirde kent kültürünün gelişip yerleşmesine, ticari hayatın canlanmasına özel bir çaba sarf etmiştir. Özellikle gençlerin eğitimiyle yakından ilgilenmiş, ortaokul öğrencilerini ücretsiz olarak Ünye'ye gidip gelmelerini sağladığı gibi yine acil durumlarda hastaları ücretsiz Ordu'ya, Samsun'a doktora götürmüştür. Şevket Reis'in yaşadığı yıllar insanların hareketli olduğu, gelip geçtiği, konup göçtüğü, fakirliğin diz boyu olduğu yıllardır. O Fatsa'ya gelen insanlarla yakından ilgilenip imkanları doğrultusunda bazen de imkanlarını zorlayarak yardımcı olmuş, fakir fukarayı hep gözetmiştir. Bu güzel adam henüz genç sayılacak bir yaşta miladi 1955 yılının Mayıs'ında 59 yaşındayken bu faniden ebedi aleme göçmüştür. Şevket Reis'in ölümü Fatsa'yı ve Fatsalıları yasa boğmuş, kesesini ve gönlünü sonuna kadar insanına açan bu büyük adama Fatsalılar da Fatsa'da o güne kadar eşi ve benzeri pek görülmemiş bir cenaze töreni ve tekbir sesleri eşliğinde ebedi istergahına nakletmişlerdir. Ruhu şad, mekanı cennet olsun. Bugün Şevket Reis'in nesli torunları vasıtasıyla devam ediyor. Sanırım kısaca burada Şevket Reis'in evlatlarından, torunlarından söz etmemiz yerinde olacaktır. Şevket Reis'in oğullarından Hüseyin Bey.
Hüseyin Bey çok centilmen, son derece nazik bir insandı. Hüseyin Bey'in eşi Topalzadelerden Nimet Abdullah Topaloğlu çiftinin kızı Tülin Hanım'dır. Burada Tülin Hanım'ın zarafetini anlatmaya kelimeler kifayetsiz kalıyor. Çiftin Abdullah ve İbrahim adlarında iki evlatları var. Bunlardan Abdullah Bey titiz ve disiplinli bir öğretmen ve idarecidir. Hayatını meslektaşı Serpil Raife Hanım ile birleştiren Abdullah Bey'in Murat adında bir oğlu var. Hayatını Arzu Hanım ile birleştiren İbrahim Bey ise memuriyet hayatına başlamış olduğu Fiskobirlik'ten müdür olarak emekli olmuştur. İbrahim Bey aynı zamanda Türkiye'nin eski profesyonel futbolcularındandır. Çiftin Büşra, Burcu adlarında iki kızları var. Şevket Reis'in nüfusa Harun olarak kayıtlı olan, halk arasında Hacı olarak bilinen Hacı Bey'in eşi Kumru eşrafından Şefik Efendi'nin kızı Şahinde Hanım'dır. Şahinde Hanım ile Harun Bey iki çocuk sahibidirler. Haşmet Bey ile Esra Hanım. Bunlardan Haşmet Bey iki, Esra Hanım ise bir çocuk sahibidir. Şevket Reis'in oğullarından Niyazi Bey ise henüz 32 yaşındayken bekar olarak hayata veda etmiştir. Şevket Reis'in büyük oğlu Ömer Lütfi Ömeroğlu. Ömer Lütfi Bey'in eşi de Topaloğlu ailesinden Aliye Hakkı Kasım'ın kızı Gülseren Hanım'dır. Gülseren Hanım aynı zamanda Fatsa'nın 28. Belediye Başkanı İhsan Topaloğlu'nun bacısıdır. Gülseren Hanım ile Ömer Bey'in Şükriye adında bir kızları ile Ömer, Hilmi, Şevket adında üç oğulları var. Şükriye Hanım hayatını Ünyeli Gedikli ailesinden Erdinç Bey ile birleştirmiş olup çiftin Gökhan adında bir oğulları ile Harika adında bir kızları var. Şükriye Hanım kızı Harika'dan Melek Su adında bir torun sahibi. Çiftin oğulları Ömer Bey hayatını Zehra Hanım'la birleştirmiş. Sumru, Ezgi adlarında iki kızı var. Ömer Lütfi Gülseren çiftinin çocuklarından Hilmi Bey zamanının Fatsa'sının aktif gençlerinden olup uzun yıllar Fatsa'da otobüs işletmeciliği yapmıştır. Hilmi Bey'in eşi Hayriye Hüsnü Keskin çiftinin kızı Hülya Hanım'dır. Çiftin Ecem adında bir kızları ile Cem adında bir oğulları var.
Şevket Ömeroğlu. Şevket Ömeroğlu ailede ikinci Şevket'tir. Dedesi Şevket Reis'in adını taşımaktadır. Şevket Bey'in Fatsa futbol camiasında özel bir yeri vardır. Futbol oynayıp aynı zamanda Fatsa Spor'da uzun yıllar idarecilik de yapmıştır. Hala Fatsa Spor'la yakından ilgilenmektedir. Kardeşleriyle ortaklaşa otobüs işletmeciliği de yapan Şevket Bey'in gerçek hayatı ise memuriyette geçmiştir. Şevket Bey'in eşi İnoğullarından Ayşe Sami Özen çiftinin kızı Fatma Hanım'dır. Çift Fatsa'da mütevazi bir hayat sürmektedir. Çiftin Volkan Hakan adlarında iki evlatları var. Bunlardan Volkan Bey bankacı olup eşi optisyen Hülya Hanım'dır. Şevket Bey'in bu evlatlarından bir torunu var. Değerli izleyip dinleyenlerimiz, Fatsa kuruluşundan itibaren bir liman şehridir, deniz şehridir. Fatsa demek deniz demektir, deniz de Fatsa. Karadeniz çok cömert davranmış, gümüş yüklü ağlarla beslemiş Fatsa halkını. Hasretlikleri kavuşturmuş, sevdaları buluşturmuş, takalara yol vermiş, sılayı gurbete, gurbettekileri sılaya taşımıştır. Değerli izleyenlerimiz, bir çalışmamızın daha sonuna yaklaştık. Ben burada Şevket Reis'in manevi şahsında ebediyete intikal etmiş tüm denizcilerimizi rahmetle yad ederken hayatta olanlara da sağlık, selamet diliyorum. Sevgili Ahmet Koçan'ı duymuştum ama bu kadar tahmin etmiyordum. Çalışmalarımız esnasında kendisiyle yakından tanışma fırsatımız oldu. Denize gönül vermiş bir insan. Buradan kendilerine başarı ve esenlikler diliyorum. Yolu açık olsun. Hayatta bir ezgiyi herkes yüreğinde aynı ahenkle duyamaz. Ama az da olsa duyanlar da var. Mesela Ömerzade Şükriye Hanım. Her halinden Şevket Reis'in torunu olduğu belli oluyor. Çalışmalarımızı duymuş, belki benim de bir katkım olur düşüncesiyle apar topar Ünye'den Fatsa'ya geldi. Bize çalışmalarımızda başarı ve esenlikler diledi. Biz de buradan kendilerine başarı ve esenlikler diliyoruz. Şevket Ömeroğlu. Bu çalışmamızın müteşebbisi zaten Şevket Bey. Çok vefalı bir insan. Bu babda kendilerini kutluyorum. Tüm Ömeroğlu ailesine sevgiler, saygılar sunuyorum. Kanalımıza abone olalım. Fatsa'nın ve Fatsalıların tanıtımına katkıda bulunalım. Sevgiyle kalalım.
Yazdığım mektupları kuşlar uçur yarime. Yazdığım mektupları kuşlar uçur yarime. Okurken teselli et, sakın onu incitme, sakın onu incitme. Oy. Vurun beni dalgalar, vurun kayalıklara, uçurun beni kuşlar, atın ıssız dağlara. Oy. Vurun beni dalgalar, vurun kayalıklara, uçurun beni kuşlar, atın ıssız dağlara. Oy, oy. Duydum bembeyaz olmuş hep ağarmış saçların. Duydum bembeyaz olmuş hep ağarmış saçların. Avutuyor mu seni benden yaşadıkların, benden yaşadıkların. Oy. Vurun beni dalgalar, vurun kayalıklara, uçurun beni kuşlar, atın ıssız dağlara. Vurun beni dalgalar, vurun kayalıklara, uçurun beni kuşlar, atın ıssız dağlara. Oy, oy. Kopsun kıyametimiz, yanıp da kül olalım.
Kopsun kıyametimiz, yanıp da kül olalım. Bu dünyada olmadı, ahirette kavuşalım, ahirette kavuşalım. Oy. Vurun beni dalgalar, vurun kayalıklara, uçurun beni kuşlar, atın ıssız dağlara. Oy.
Vurun beni dalgalar, atın kayalıklara, uçurun beni kuşlar, atın ıssız dağlara. Vurun beni dalgalar, vurun kayalıklara, uçurun beni kuşlar, atın ıssız dağlara. Oy.